Gene Velimeşe Mustafa Kemal Atatürk Stadı'ndayız. Bu statta sevgili Savaş Demirel ikinci lig maçları oynandı. Üçüncü lig maçları oynandı. Ama bölgesel lig karşılaşmasında Tekirdağ deplasmanında bakın karşı tarafta siz yıllarca Türkiye'de her türlü tribüne gittiniz. Oralarda karşılaşmalar, Türkiye'nin illerinde, ilçelerinde karşılaşmalara gittiniz. Bomboş bir tribün. Aslında bu emniyet sağlanabilirdi burada. Fakat Ergene Kaymakamlığı tarafından da izin verilmeyen, neler söylemek istersiniz? Yani seyirciyle bu güzel olmaz mıydı?
Seyircisiz zaten futbol düşünemiyoruz. Seyircinin olması lazım. Ya burada ne olabilecek ki? İki tane kardeş takım. Birisi ili temsil ediyor, birisi ilçeyi temsil ediyor. İkisinin dost kalması kadar güzel bir şey olabilir mi? Biz hala nelerin peşindeyiz ya? Bu memlekette bir ton sıkıntı var. Sıkıntının üstüne sıkıntı doğuruyor. Bakın işte dediğiniz gibi her yer bomboş. Böyle mi olması lazım?
Çok da müsait yani.
Buranın dolması lazım. Evet. E sen kendi takımının lehine tezahüratını yap. Küfür etme yeter. Her takım kendi takımını mutlaka seyirci destekleyecektir yani. Bunda bir anormal bir şey yok ki. Ama birbirimize sahip çıkmamız lazım. Birbirimize destek olmamız lazım.
İki ilin takımı bunlar.
Yani kardeşlik, dostluk içinde oynayacaksın.
Biri ilçesi, biri e, şeyi.
Yeneni tebrik edeceksin. Bitecek, bu kadar kolay yani.
Burada kalacak. Yeşilin içinde kalacak her şey.
Burada kalacak. Tabii buradan çıktı mı her şey bitecek yani.
Bitecek. Savaş Hocam, baktığımız zaman e, geçen yıl geldiniz. Geldikten sonra da Tekirdağspor'un kendi içinde bazı e, şeyleri var tabii ki. Sayın Canikli olsun, biz olsun spor programlarımızda bunu dile getiriyoruz. Tekirdağspor'a sahip çıkılmıyor. Tekirdağlılar da sahip çıkmıyor. Sahip çıkacak kişiler de sahip çıkmıyorlar. Baktığınız zaman sizin için Tekirdağ bugün buraya nasıl geldi? Ligin bu haftasına kadar nasıl bir değerlendirme e, verebilirsiniz Tekirdağ için?
Ya Tekirdağ Spor tabii bir takım zorlukları geçtik diyebiliriz. Geçtik. Sağ olsun yöneticilerimiz peşindeler ama bu yetmez. Yani dışarıda bu kadar zengin olan bir büyük ilin daha büyük destek. Yani burada herkese sahip çıkması lazım. Herkese bir görev düşüyor. Az da olsa çok da olsa görevin büyüğü küçüğü olmaz. Koskoca Tekirdağ'dan bahsediyoruz. Trakya'dan bahsediyoruz. Genel baktığımız zaman burada en az iki üç tane takım ikincilik, birincilikte oynaması lazım. Diğerler üçüncülükte oynaması lazım. Büyük takımlar küçük takıma sahip çıkacak. Küçük takımlarda iyi olanlar büyük takımlarda oynayacak. Nasıl biz futbolu geliştireceğiz? Trakya'da bu iş nasıl gelişecek?
Alınan bu kararlar da işte bunların bir engeli.
Yani e, engeli tabii yani.
Engeli.
Şimdi seyircinin gelmemesi ne demek ya?
Maça gelirsek ne dersin Savaş Hocam?
Ya maç, tabii her maç bizim için zor bir maç.
Maça dersen.
E, sıkıntılar, sakatlarımız var. E, kolay bir maç yok.
Evet. Sağ yeşil bir sahada oynayacaksınız. Doğal bir çimde oynayacaksınız.
O da bizim için dezavantaj gibi gözüküyor ama
Biz programlarımızda, ben kendi spor programımda yetmiş dakikayı eğer skoru elinde bulundurursa dedim Tekirdağ puan alıp gider buradan. Sayın Salih Caniklilere ve Özel Ceylan Hoca'ya da sorduğumuzda Tekirdağ'ın kondisyonu doksan dakikaya yeter dedi. Siz hangisine katılırsınız hocam?
tabii ya biz o hazırlıkları yaptık zaten.
Maçta da o gün vardır sevgili hocam.
Biz hiçbir zaman ezilmeyiz. Yenilebiliriz, çok önemli değil. Ben her zaman söylüyorum, mücadele et.
Yeni, önemli değil. Biz rakip takımı tebrik ederiz.
Oyunun güzelleşmesinden yanası, gelişmesinden yanası.
Tabii biz her zaman oynanmasından yanayım, güzelleşmesinden, skorlu olmasından yanayım. Biz öyle yatıp kalkan bir takım değiliz. Bize gelen takımları görüyorsunuz. Geçen hafta oynadığımız maç. Yani yirmi dört kere adam yere yatar. otuz saniyeden hesapla, bir dakikadan hesapla yirmi dört dakika yatar.
Namık Kemal'e dönecek mi Tekirdağ Spor hocam? Nedir orada bir bilginiz var mı?
Vallahi son bilgilerim bilmiyorum. En son baktığımda güzel oluyor. Oluyor ama tabii ona bakan ustalarımız önemli, işçilerimiz önemli. İkinci devre büyük ihtimalle başlarız. Ama o da çözüm değil. Neden çözüm değil? Şimdi halı sahada çalışıp da burada oynamak bir avantaj değil. Şimdi Veli Meşe'nin bir avantajı var. Bütün antrenmanlarını burada yapıyorlar. Onlar için büyük avantaj. Bizim için büyük avantaj değil. Ama şartlar ne olursa olsun teslim olmak yok.
Salih Başkanım var mı bir sorun? Hocam hocam son konsantrasyon, konsantrasyon konuşmasına gidecek.
Konuşuyoruz.
Başarılar diliyoruz hocama.
Hocam bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Yok. Ne demek?
Başarılar diliyoruz. Allah kalbinize göre versin inşallah.
Sağ olun. Cümlemize, cümlemize.
Maçtan sonra bu tebessümü almak istiyorum hocam inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Görüşmek üzere sevgili spor severler.